Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda gelir ve giderlere ilişkin dönem ayarlamaları üzerinde duracağız. Neden böyle bir konuya ihtiyacımız var? Öncelikle onun üzerinde durmak istiyorum. Hatırlayalım, işletmelerin yapmış olduğu çeşitli faaliyetler var. Bu faaliyetlerden bir kısmı işletmenin gelirlerini oluştururken bir kısmı işletmenin giderlerini oluşturmaktadır. Dolayısıyla işletmenin dönem karının doğru bir şekilde ve net bir şekilde belirlenebilmesi amacıyla ilgili gelirlerin aynı dönem içindeki giderlerle eşleştirilmesi gerekmektedir. İşte bazen işletmelerin yapmış oldukları faaliyetler içinde bulundukları dönemleri aşabildiğinden bu dönem aşma durumunda ilgili gelir ve giderlere ilişkin ayarlamaların yapılması gerekmektedir. Malum bilindiği üzere işletmenin sadece tek bir gelir kalemi olmadığı gibi tek bir gider kalemi de yoktur. Dolayısıyla tabloda da gördüğümüz üzere işletmenin çeşitli gelirleri ve buna karşılık işletmenin çeşitli giderleri bulunmaktadır. Bunu temel olarak biz 3 ana grupta inceliyoruz. İşletmenin faaliyetlerini sınıflandırılması açısından. Şöyle ifade edelim. Gelir tablosunda da kısmen gördüğümüz üzere brüt satışlarla başlıyor, yurt içi satışlar ve yurt dışı satışlar şeklinde devam eden bir yapılanma var. İşletmenin ana faaliyeti dediğimiz satış üzerinden elde etmiş olduğu gelirler işletmelerin ana faaliyetlerini oluşturmaktadır. Yani düşündüğümüz zaman işletmelerin çeşitli amaçları vardır. Ya üretir satar bir işletme ya da satın alıp satma faaliyetini yerine getirir. İşte işletmenin bu üretip satma ya da satın alıp satma faaliyetinden elde etmiş olduğu gelirler işletmenin ana faaliyet gelirini oluşturmaktadır. Tabii ana faaliyet geliri varsa buna paralel olarak ana faaliyete ilişkin çeşitli giderleri de ortaya çıkacaktır. Örneğin işletmenin satışlarından yapmış olduğu indirimler, işletmenin yapmış olduğu satışlardan işletmeye dönen kısımlar, yani satışların işletmeye iade edilmesi, satış iadeleri, önemli bir kalem olan satışların maliyeti, bu gibi gider kalemleri ise işletmenin ana faaliyetine ilişkin giderlerini oluşturmaktadır.
Ana faaliyetin yanı sıra bu ana faaliyeti desteklemek üzere işletmenin katlanmak durumunda olduğu çeşitli giderler de bulunmaktadır. Faaliyet giderleri olarak adlandırabiliriz bu giderleri. Neler vardır içinde? Araştırma geliştirme giderleri, pazarlama satış ve dağıtım giderleri, genel yönetim giderleri. İşte bu giderler satışlardan elde edilen karlılıkla birleştirildiği zaman işletmenin toplam ana faaliyet kar ya da zararını, yani faaliyet karı ya da zararını oluşturmaktadır. İşte bu noktada ana faaliyetiyle ilişkin bir belirlemeyi yapabiliyoruz işletme açısından. Ana faaliyet karlılığını desteklemek üzere işletmeler çeşitli yan faaliyetlerde de bulunabilirler. Bunlara yan faaliyet diyoruz. Zaten tanımda da bu şekilde ifade ediliyor. Ama bu yan faaliyetlerden bir kısmı dönem içinde süreklilik gösteren yan faaliyetlerdir. Örneğin diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karlar olarak adlandırılan kısım iştiraklerden temettü gelirleri, komisyon gelirleri, kambiyo karları gibi gelirler işletmenin dönem içinde süreklilik gösteren yan faaliyet gelirlerini oluşturmaktadır. Yine aynı şekilde yan faaliyet gelirlerine paralel olarak yan faaliyetlere ilişkin giderler de ortaya çıkmaktadır işletmelerde. Buna baktığımızda yine aynı sınıflama geçerlidir. İşte diğer faaliyetlerden olan gider ve zararlar yine işletmenin yıl içinde, dönem içinde süreklilik gösteren yan faaliyetlerine ilişkin varsa giderleri de söz konusudur. 65 kod numaralı diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlara kadar olan kısım ise işletmenin ana faaliyetlerine ilişkin toplam giderlerini göstermektedir gelir tablosunda. Bir önceki slaytımıza dönecek olursak eğer, burada 67 kod numarasıyla olağan dışı gelir ve karlar grubu görünmektedir gelir tablosunda. Ne demektir bu? Hatırlarsanız demin bölmüştük. Dedik ki ana faaliyete ilişkin karlılıklar, gelirler, yan faaliyete, süreklilik gösteren yan faaliyete ilişkin gelirler ve bir de yıl içinde süreklilik göstermeyen, yani arızi olarak gerçekleşen bir defa ya da bilemedik iki defa gerçekleşen çeşitli gelirler ortaya çıkabilir. İşte bunlar da olağan dışı gelir ve karlar grubunda raporlanmaktadır gelir tablosunda. Tabii buna yine paralel olarak giderlerde de aynı şekilde olağan dışı gider ve zararlar kısmında da süreklilik göstermeyen yan faaliyetlere ilişkin giderler yer alacaktır. Şimdi dersimizin başında da belirttiğimiz üzere işletmenin burada saymış olduğumuz tüm gelir ve giderleri aynı faaliyet dönemi içinde mutlaka başlayıp gerçekleşip mutlaka sonlanacak diye bir koşul yoktur. İşletmeler öyle faaliyetlerde bulunabilirler ki bu içinde bulunduğu dönemi aşabilir. Örnek olarak işletme 1 Kasım tarihinde kiracısı BT işletmesinden bir yıllık kira geliri olan 240 bin lirayı peşin olarak tahsil etmiş ve işlemi aşağıdaki gibi kayda almıştır diyor sorumuz. Kayıt nasıl yapılmış hemen ona bakacak olursak eğer, kasa hesabını borçlandırdık. 240 bin lira bir yıllık kira gelirini ifade eden 240 bin lirayı tahsil ettiğimiz için parayı borçlandırıyoruz kasa hesabını. Diğer olağan gelir ve karlar hesabını ise aynı tutarda 240 bin lira kadar alacaklandırmış işletme. Diğer olağan gelir ve karlar hesabını kullanmışız. Çünkü işletmenin elde etmiş olduğu bu kira geliri ana faaliyeti değildir. Süreklilik gösteren bir yan faaliyetini bize ifade etmektedir. Dolayısıyla demin de programın başında bahsettiğimiz gibi diğer olağan gelir ve karlar grubunda işletmenin süreklilik gösteren yan faaliyetlerini muhasebeleştiriyoruz. Burada da ondan dolayı 240 bin lirayı diğer olağan gelir ve karlar hesabında alt hesap olarak kira gelirlerinde belirtebiliriz. Muhasebeleştiriyoruz. Büyük defter üzerinde de görebileceğimiz üzere diğer olağan gelir ve karlar hesabının alacak tarafına 240 bin lirayı kaydetmiş bulunuyoruz. Dönem içinde kayıt bu şekilde yapılmış. Fakat bu kayda yakından baktığımızda şunu görüyoruz. 649 kodlu bu gelir hesabına, diğer olağan gelir ve karlar hesabına yapılan bu kayıt aslında bize şunu ifade ediyor. 240 bin lira sanki bu 240 bin liranın tamamı sanki işletmenin bu içinde bulunan hesap dönemine ait bir gelirmiş gibi algılamamıza yol açıyor. Parayı alıp almamamız bu noktada önemli değil. Parayı tahsil etmişiz biz. Fakat bunun karşılığında bu 240 bin lira işletmenin yalnızca bu dönemine ait olan bir gelir değildir. Sorunun köküne dikkat edecek olursak eğer, kiracısı BT işletmesinden bir yıllık kira geliri olan diyor. Yani aslına bakıldığında şu 240 bin lira aslında 12 aya ilişkin kira gelirinin toplam karşılığıdır. Yani aylık 20 bin lira olmak üzere. Dolayısıyla şunu yapması gerekiyor işletmenin dönem sonuna geldiğinde.
Kasım ayı ve Aralık ayına ilişkin olan kira geliri bu dönemin geliridir. Kalan kısım ise takip eden yılın süreklilik gösteren yan faaliyeti ya da kira geliri olacaktır. Dolayısıyla 240 bin lira içinden sadece Kasım ve Aralık ayını bu hesapta tutmamız, kalan kısmın bu hesaptan çıkartılması gerekmektedir. Bakacak olursak yapacağımız kayıt şöyledir. 31 Aralık tarihinde, demin yaptığımız kayıt 1 Kasım tarihliydi. Dönem sonunda şu kaydı yapıyoruz. Hatırlarsınız diğer olağan gelir ve karlar hesabını alacaklandırmıştık 240 bin lira şeklinde. Bu 240 binin içinden 200 bin lirayı, yani ilerleyen döneme takip eden dönemin 10 ayına ilişkin olan 200 bin lirayı çıkartmamız gerekiyor. Çıkarttık, borçlandırdık hesabı. Peki o 200 bin ismi nedir? Niçin böyle bir çıkarma işlemi yapıyoruz? Çünkü bu gelecek aylara ait bir gelirin peşinen tahsil edildiğini bize göstermektedir. Dolayısıyla kullanacağımız hesap bir kısa vadeli yabancı kaynak hesabı olan gelecek aylara ait gelirler hesabıdır. Onu da alacaklandırarak gelecek aylara ait gelirleri 200 bin lira alacaklandırarak dönem sonunda bu ayarlama kaydını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir başka örneğe bakacak olursak, dönem içinde tüketilmek amacıyla satın alınan ve genel yönetim giderleri hesabına gider olarak kaydedilen 50 bin liralık kalorifer yakıtının 10 bin liralık kısmının henüz tüketilmediği anlaşılmıştır deniyor. Aslına bakarsanız demin yaptığımız örnek gelirlere ilişkin bir örnekti. Kira gelirlerini ifade etmekteydi. Bu örneğimiz ise giderlere ilişkin bir örnektir. Çalışma prensibi mantık olarak aynı mantığı barındırmaktadır içinde. İşletmenin bu olaya yaklaşımı şu şekildedir. Dönem içinde işletme şöyle düşünüyor. Evet, ben 50 bin liralık kalorifer yakıtı alayım, onu bu sene içinde ben kullanırım. Dolayısıyla satın aldığı zaman kalorifer yakıtını tamamını genel yönetim giderleri hesabının borç tarafına gider olarak kaydediyor. Eğer işletme bu 50 bin liralık yakıtın tamamını tüketmiş olsaydı o dönem içinde herhangi bir problem ortaya çıkmayacaktı dönem sonu açısından. Fakat dönem sonu envanter işlemi yapıldığında, sayım yapıldığında bir bakıyor işletme 10 bin liralık kısım henüz tüketilmemiş. 31 Aralık tarihi itibariyle depolara bakıyorlar. Fuel oil'in 10 bin liralık kısmı henüz tüketilmemiş. Mantık olarak şunu doğrudan düşünebiliriz. Ne zaman tüketilecektir bu 10 bin liralık yakıt? Hemen takip eden Ocak, Şubat, Mart aylarında, yani takip eden hesap döneminde tüketilecektir. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. 50 bin lira şeklinde buraya kaydedilmiş olan, genel yönetim giderleri hesabına kaydedilmiş olan tutarın içinden 10 bin liralık kısmı, yani deminki cevapta da gördüğümüz üzere gelecek aylara ait olan kısmı içinden çıkartmamız gerekiyor. Bakalım. Genel yönetim giderleri hesabı bu işlem ilk gerçekleştiğinde, yani satın alma gerçekleştiğinde genel yönetim giderleri hesabını borçlandırmıştık. Hatırlarsanız borç tarafında 50 bin lira yazıyordu. Şimdi genel yönetim giderleri hesabını tüketilmeyen kısım kadar alacaklandırdım. 10 bin liralık kısım. Zaten hesabın kalanını aldığımızda 40 bin lirayı verecektir tüketilen kısmı. Peki bu 10 binin ismi nedir dersek, 10 binin ismi de gelecek aylara ait giderler hesabıdır. Eğer kar ve zararı doğru bir şekilde belirlemek istiyorsak işletmenin yapması gereken şey o döneme isabet eden gelirlerle o döneme isabet eden giderlerin karşılaştırılması gerekiyor. Bir başka örnekle konumuza devam edelim. İşletme 31.12.2011 tarihinde henüz faturası gelmemiş olan 2011 yılı Aralık ayına ait elektrik tüketim bedelinin 750 lira olduğunu elektrik işletmesinden öğrenmiştir. Tabii ki buna ilişkin kaydı da şu şekilde yapmış. Genel yönetim giderleri 750, gider tahakkukları hesabı 750 lira alacaklanmış. Bunun üzerinde biraz durmakta fayda var. Deminki örneklerimizde, her iki örnekte de hem gelire hem gidere ilişkin olan örneğimizde kasa hesabını kullanmıştık. Çünkü bir para gelişi gelirlere ilişkin ya da bir gider işleminde de bir para çıkışı söz konusuydu. Ama burada henüz paraya ilişkin, para çıkışına ilişkin bir gider işlemi olduğu için para çıkışına ilişkin bir işlem karşımızda görünmüyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey şudur. Henüz faturası gelmemiş olan diyor. Muhasebe tahakkuk esası üzerine çalışmakta. Yani muhasebe teorisine baktığımızda nakit esası ve tahakkuk esası olmak üzere iki ayrı konunun olduğunu görüyoruz. Nakit esası para girişi ve para çıkışı üzerine hareket etmektedir. Dolayısıyla para gelirse kayıt yapılır, para çıkarsa kayıt yapılır. Bu durumda alacak ve borç oluşmamaktadır. Ancak tahakkuk esasında durum biraz farklı.
Tahakkuk kelime anlamı itibariyle gerçekleşme demektir. Yani bir işlemin, bir faaliyetin ortaya çıkması, gerçekleşmesi anlamındadır. Örneğimize yakından bakacak olursak 31.12.2011 tarihinde, yani Aralık sonunda. Bu işletme ne yapmıştır? Aralık ayı boyunca elektrik kullanmıştır. Dolayısıyla elektrik sayaç dönmüştür. Bir gider ortaya çıkmıştır o 30-31 günlük süre zarfında. Ama nedir? Elektrik idaresi henüz fatura hesaplama işlemine başlamamıştır. Fakat biz öğrenmişiz bir şekilde elektrik idaresinden, demişiz ki Aralık ayına ilişkin tüketim bedeli 750 lira. Hatırlarsınız size gelen elektrik faturalarında da yazar en alt kısmında ödeme tarihleri der. Örneğin ayın 5 ile 11'i arasındadır der. Eğer siz 5'inden önce giderseniz ödemek için karşı taraf elektrik idaresi parayı almaz. Daha henüz dönemi gelmedi der. O dönemi içinde giderseniz, fatura ödeme dönemi içinde giderseniz zaten ödemeyi kolaylıkla yapabilirsiniz. Dönemi aşarsa eğer o zaman da zaten gecikme faizi olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu kayıtta henüz fatura gelmediği için, henüz faturaya dayalı bir işlem yapamayacağımız için ama biliyoruz ki böyle bir rakam karşımıza gelecek, bir gider gerçekleşmiştir, bir tahakkuk ortaya çıkmıştır. Genel yönetim giderleri hesabını borçlandırıyoruz. Karşılığında da gider tahakkukları, yani bir giderin gerçekleştiğini gösteren hesabımızı alacaklandırarak kullanmış oluyoruz. İşlemi tersine çevirebiliriz tabii ki. İşletmenin gelir işlemleri açısından da bakabiliriz. Bu sefer gider tahakkukları hesabı yerine gelir tahakkukları hesabında kullanmak durumunda olacaktır işletmeler. Şimdi bunları niçin yapıyoruz? Önemli nokta bu. Bugünkü dersimizde zaten onun üzerinde durmaya çalıştık. Dönemsellik kavramı gereğince işletme faaliyet sonucunu kesin ve net bir şekilde belirleyebilmek için, yani kar ya da zararını belirleyebilmek için içinde bulunduğu dönemdeki gelirlerle o döneme ait giderleri eşleştirmesi, karşılaştırması gerekiyor. Eğer dönem aşan durumlar varsa onları ayıklaması gerekiyor. Yani net olarak örneğin 2012 yılının gelirleri ile 2012 yılına isabet eden giderleri karşılaştırmak durumundadır. Dönem kar ya da zararını, net kar ya da net zararı karşılaştırabilmek için. Umarım örneklerimiz aydınlatıcı olmuştur. Hepinize iyi günler, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.